Çıkar.
Bakacağız. Evet arkadaşlar.
Göreceğiz.
Hard şey var.
Herkese yepyeni bir video ile selamlar. Bize giren, bize söverek girenlere biz de onlara şimdi söverek gireceğiz. Tabii
Abi çete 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 çete.
biz onlara küfür ederek değil, oyun oynayarak gireceğiz arkadaşlar. Kimse dert etmesin yani.
Yemiyorum ki adam gitti.
Açık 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 açık.
Yat!
Kuş AFK mı?
Hadi lan oğlum.
O 2 dakika gelecek, sigara almaya gitti.
Abi şeyden kesiyor. Kapalı.
Ya vur şu alttakini helal.
Kapalı kendi base.
Dur.
Emre boş ver Emre. Fazla sallama zaten biz onlara biraz gerekeni yapacağız.
Tamam tamam abi tamam.
Beklesene bir.
Şeyde kapalı kendi base'indeydi en son.
Geldim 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 geldim.
Lal.
Hadi bak.
Vitória do Gládio.
Oğlum şuramda 15 yapın da puan versin ya.
Helal lan.
İzleriz.
Bakacağız. Şuna bir safranbolu atakla.
Attık zaten, yendik.
Abi attık yendik.
Bir de atam.
10'a 4 yendik.
İştah meselesi.
Kapalı orta geliyor ha. Kapalı orta dikkat. Kapalı orta dikkat.
Açık var.
Lan!
Bizim bey helal.
Ay.
Yalan yedim ya.
Nerede? Nerede?
Kapalıda. Ya Bedran nerede? Gürkan nerede?
Aynı anda vurdular ya. Dur ben alıyorum.
Dur.
Diğer odaya geçildi.
Çağırın abi Bedran'ı, Gürkan'ı. Hadi Emam.
Nerede? Oo. Öldü.
Oho.
Şşt. Aa!
Yapma lan.
Bak son mermiyi.
Vitória do Zula.
Bak CTRL yapıyor.
Mermiyi adamın üstünden attın.
Senin var ya. CTRL yapıyor.
Bedran abi yukarıya çekinsene, 9 milyonun maçı.
Geliyor lan, orta geliyor kapalı.
Otopark bassak alırsın ya.
Açılma, açılma. Kapalı var.
İkisi geçsin de.
Ya abi sniper'mış, çıkma. Birisi de var, birisi de var sniper.
Helal.
Geliyor. Kapalı geliyor. Sniper.
Neresi?
Siz daha bu.
Açık var, açık açık açık.
Kendim ver, kendim ver, kendim ver. Dikkat edin abi, dikkat edin, dikkat edin.
Abi iki otoparkta zaten
Bizim base girebilir. Gösterme bizim base'e.
Geliyor geliyor geliyor. Gel haydi.
Ani bir video giriş yaptık arkadaşlar.
misafir çıkacak.
Bizim base geldi. Kapı açık var. Alasın kardeşim hadi.
Sabah sabah bir dedik eselim şöyle.
Diğer odaya geçildi.
Öbürlerini yerini bilsem.
Odaya giriş yapıldı.
Tamam gel abi.
Giriş yapıldı.
Aha Bedirhan abi de geldi, tamam mı?
Hadi beyler seri oda girin abi.
Ama sniper'ım ona göre.
Kesin birisi açıkta %100 yani.
Bir yerde yatıyor bunlar da.
Beyler 40 saniye.
İkisi de bizim base.
Bekle kurayım.
Adam.
Kapalı ses duyuyor.
Abi bomba kurun bak, son 20 saniye kaldı.
Kapalı bak.
Kapalı orta.
Kapalı.
Gösterme gösterme gösterme. Bombayı kurayım dur. Gösterme.
Çıkmayın abi dışarı.
Bomba plantada.
Bizler bizler bize gösterme bizler.
Dur.
Beyis dolaştı.
Bakayım.
Göstermeyin bak, çıkma bir daha. Bizler tamam, bitmiştir bu iş.
Küçük küçük bak, küçük bak, küçük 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 küçük. Küçük çıkıyor.
Adam.
Vitória do Gládio.
<laughs> Ama hak ediyor la.
Hak ediyor abi.
Suriyeliler sizi. Tek yemedi. Kapalı orta geliyor.
O sisi atan manyak kim ya?
Nereye la?
Aldım.
Ya bizim base geliyor ya. Attığın yalana tüküreyim ya. Beyler bu eli satmayın. Yalan yanlış.
Ya vuruşa bak vuruşa.
İyi vuruyorlar ha.
Ölme.
Odaya giriş yapıldı.
Nere?
Kapalı geliyor.
Abi diğer şeyde kalmışım, niye söylemiyorsunuz?
Kapalı. Tamam kapalı öldü.
Ya vur.
Ölme.
Kalabalık
Açık var açık.
Sol tarafın geldi abi hani.
gelir mi?
Gelir ama birazdan.
Emre geldi.
Abi atla otoparka.
Gel haydi. Gel haydi.
Ah be.
Kaçamadım. 46 canı var birinin.
Şeyde sağında.
Kapalı.
Ya altta var ki yatıyor ya.
Vitória do Zula.
Boğacağım adam az kaldı ya. Bak yatıyor yapıyor.
Duvar yapıyor bir de.
Otopark bassak alırız diyorum.
Herkes oto
Tamam.
Beyler seri oto gidelim.
basalım. Herkes.
Seri oto abi hadi seri oto.
Sisleyin kanka önümüzü komple.
Smokelayın abi. At smoke at at at.
Bekle.
Abi smoke'la ileriye bizim base'e değil.
Atma atma atma, sıkıntı yok. Arkadayım bizim değil.
Ya beni tut.
Helal helal size.
Bomba kuruyorum sessiz.
Kur.
Dur bir dakika. Koruyun beni.
Bizim base var.
Bizim base bende.
Bomba plantada.
Geliyor. Açık açık orta geliyor.
Abi açık orta. Kendi bey.
Şimdi ya.
Helal. Açık orta çıktı.
Gel.
Helal. Helal.
Hadi abi.
Ah be.
Ya o yalana bak ya.
Ya oğlum buraya nasıl soktunuz adamları ya?
Tamam abi sıkıntı yok ya.
Her yerde girdiler abi ya.
Yapsın yapsın.
Bomba desarmada. Vitória do Zula.
Karşıya bir geçersen ben göstereceğim ona.
Evet arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu hafta
Abi bunlara chatten sövmek serbest mi?
Karşı el alamazlar yine.
hayır.
Abi yazdıklarına bak da.
Ya tamam. Boş ver.
Bekle tek abi. Nerede?
Kapalıda. Açıkta pardon. İki kişi var ha.
Abi arkaladım. Abi arkaladım. Abi üst çıkın, üst çıkın.
Çık Safir çık Safir çık.
Kendi küçük ev var daha.
Abi pastaya.
Yarım az kuruyor.
Vurun abi. Cana en az olan vursun.
Kuruyorum.
Bir tanesi şu Bereli'nin canı çok az.
Bizim base gelebilir, dikkat edin.
Bizim base bak bizim base. Bizim base Safir bak.
Bomba plantada.
Açık orta çıktı. Açık orta çıktı.
Info? Yok, yok mu info?
Yok. Helal.
Helal size.
Vitória do Gládio.
Karakterden ödün yok beyler. Maçımızı alıp çakıp geçiyoruz. Bu kadar basit.
Kaçırdım.
Ben de kaçırdım arkadaşlar.
Of güzel bomba.
Açık orta var, dikkat edin.
Abi. Üst 72.
Bir saniye.
Ama duvar vurma kardeş ya. Üst üst.
Abi üst bak fearless. Helal helal, sıkıntı yok.
Yalan atıyor ya.
Mehmet abi üstünde.
Ölme geliyorum.
Güzel kardeş.
Ölü abi üstündeki.
Abi otopark 2 kur. Mehmet abi.
Otopark 2 mi?
Aynen aynen şey.
Açık orta 2.
Açık orta 2. Helal açık orta.
İkisi de açık ortada.
Emre ikisi de açık orta.
Aa!
Helal. Helal.
Helal be.
Adamsın lan sen.
Helal be.
Vitória do Gládio.
Oğlum elime yanlışlıkla şey aldım lan, sis aldım.
<laughs> Gördüm abi.
Tam zaten dedim adam zaten karşıma çıktı. Hadi beyler 6-3.
Canı çok az açık orta helal.
Ya kapalı geldi ya. Uf, sniper.
Helal helal helal.
Açık var. Hayır, kapalı var, açık var.
Abi o nasıl bir bomba gözünü seveyim.
Helal.
Helal.
Açık açık açık. Açı vur, açı vur.
Abi açık geç sola vur. Bak.
Helal.
Helal.
Adamsınız siz. Devam abi. Bu adam kendi base olabilir. Küçük ev, küçük ev, küçük ev.
Kendi küçük kendi küçük.
Döşe döşe döşe. Sağda sağda sağda.
Abi kurun kurun riske atmayın ya.
Kuruyorum, kuruyorum, kuruyorum. Kendi kapalı tarafında değil mi? Helal.
Helal lan size.
Helal.
Vitória do Gládio.
Bir karşıya bir geçelim ya.
Allah'ından dursun da boş ver.
Karşıya geçse gelemezler.
Ya zaten karşıda bunların işi bitti de konuşuyorlar. Bomba yedim.
Kendi kapalı açık.
Ya açık kapalı var.
Oto bir oto bir oto bir oto bir avlu.
Kapalı orta.
Kapalı kapalı kapalı. Aa.
Açık bizim base'e geliyor.
Öldü o.
Bizim base var.
Arkan arkan.
Odaya giriş yapıldı. Odaya giriş.
Ya hayır.
O merdivenin dezavantajları işte.
Vitória do Zula.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bak hala şey cesaret yapıyor herhalde.
Ben arayacağım aracı CTRL'ye gelsin karşıya. Oto gittim.
Otoparkta al. Sal otoparkı.
Beyler 6-4.
Açıktayım. Helal.
Düşe düşe.
Tek. Açık var.
Yapıyorlar ya.
Açık var. Helal kardeş.
Küçük ev küçük ev.
Helal. Açık kapalı orta, kapalı orta.
Kapalı orada kapalı orada kapalı.
Kendi bey.
Kendi bezi kaçtı. Açılma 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 boş ver. Helal sana.
Helal.
Kendi bezi olması lazım bu.
Kapalı orta. Yok kapalı kendi bey.
Yapma Emre.
Kapalı kendi bey.
Sen de o.
Basın 3 kişi ya. Helal.
Adamsın sen.
Helal.
Vitória do Gládio.
Hadi. Dönüveren bir erik dalı.
Abi bunlar önceki el var ya öyle bir şey yaptım ki. Ondan hala acı kalmış.
Yat.
Aldın abi onu, yedin sen, yedin.
Kapalı orta.
Ölü.
Ulan kendi base. Pusuyor pusuyor sağda.
At bir çarşı sala. Nerede?
43 canı var.
Helal.
Vitória do Gládio.
Çok güzel adamsınız. Çok güzel, devam. Yazık lazım. Hala bomba.
Beyler otopark.
Kapalı 2 açık 2 açık 2. Döndü geriye, döndü geriye birisi. Birisi döndü geriye, açık var. Açık geliyor. Simon içinde olabilir adam. Helal.
65 can. Kendi Aşağı atladı açık orta.
Bas bas bas. Basa dikkat edin abi.
Sağ sağ kalıyor. Sağ, solunda solunda solunda. Aynen orada. Helal.
Adamsın. Helal lan. Helal lan.
Sağ.
Basa basa basa. Açılma.
Tamam abi.
Açıkta açığa doğru oynadı.
Orta dönebilir. Ya da orta dönecek.
Ortaya alsaydın kanka keşke gelmeseydin.
Sizde haber. Açık.
Dön ya. Yapma.
Helal lan.
Vitória do Gládio.
Heyecan yapma oğlum. Bakacağız.
Mehmet dediğin gibi yazdı.
Ben biliyorum abi. <laughs> Ya bir öleceğim günü bilmiyorum arasını. Açık gelmiş. Kapalı gelmiş, kapalı. Kapalı bizim meşikte, bizim meşikte.
Uuu kapalı kalabalık.
Odaya odaya geçildi.
Kendi base de var.
Diğer odaya geçildi.
Küçükten vurdu beni. Bizim küçük.
Patlamayın.
Bizim küçük, bizim base kalabalık ona göre. Helal.
Bir daha abi bir daha.
Yapıldı.
Olsun olsun olsun.
Tamam. Çok iyi.
Helal.
Pasta var.
Bence o adam açıkta bekliyor. Sağda. Çıktı.
Vitória do Zula.
Erkeği MS attı ya.
Yat diyor bir daha adam.
Şansa bana vurdu, yat diyor adam.
Lan at.
Kanka oto herkes gitmesin. Oto iki kişi gidelim.
Tamam oto ben giderim.
Dur ben zaten burada şeye döneceğim ben. Mide döneceğim. Ay açığa. Benden neydi? Hala ölmedi lan bu gitti. Ya başlayacağım açık orta 2 ya.
Kapalı geliyor. Helal.
Kim lan o?
Ya açık gel, açık gel, açık geldi.
Açık orta ota indi, ota indi.
Birisi var, birisi var Emre.
Açık kendi base var bir tane.
Nasıl vuruyor lan? Hadi lan. Açık.
Nerede?
Var oğlum milletin içinde.
Merdivende merdivende merdivende.
Arkan arkan. Lan oğlum nereye bakıyorsun?
Lan. 38 can, 38 can. Aa.
Bu anahtarlık ne lan?
Ne bileyim çıkmış taktım.
5 Suriye.
Sessiz.
Kafa filan sallıyor.
Adamın yerini gösteriyor mu?
Bomba plantada.
Bunu alırsa bir 38 can. 38 can.
Geldi. Çıktı.
2 mermi lan.
Ayşe'nin kolunu.
2 mermi. Bas direkt.
O adam
Yapma lan. Ama hala ölecek mi adam?
ya tarayarak shift'le tarayarak.
Hayatta göstermez öyle.
O adam hayatta gelmez. Smoke vardır herhalde ya.
O shift'le şimdi şuradan merdivenden aşağı iner.
Aşağıda geldi.
Geldi.
Ya oğlum bırak da vur gari
Lan.
Vitória do Zula.
işte.
Duymadım oğlum.
Yuh.
Abi ya pardon.
Sıkıntı yok. Lan alamaz adam maçı da. Arkadaş ısınmadan da direkt klan maçı sokulmaz ki bir insan ya.
Abi dönüyorlar dönüyorlar ya.
Ya ne dönmez. Al bitti abi.
Abi bizim base geçti.
Ya başlayacağım şimdi attım mermiye.
Nerede?
Açık. Açık açık.
Ben alır oynarım ters.
Helal, bir tane daha var Fearless.
Ferlas geldi. Bir daha var. Kapalı kapalı.
Bekle bekle, onun içinden geçecek.
Orta girdi, orta girdi, orta girdi.
Geliyor kapalı.
Nasıl la? Sen de o. Helal yavrum.
Helal.
Üstünde. Bedo. Üstünden ses geliyor.
Bir daha bebeğim. Çık bir daha bebeğim.
Bir şeye baksana Ferras. Safir. Aynen Safir'de.
Yemedi yalan mermiyi.
Cana cana.
Yukarıda 14 canı var. Bizim base tarafında.
Arkandan arkan.
Aç.
Açık bizim base.
Bomba plantada.
Gelmeyecek oraya da.
Açık orta. Abi bunlar ne?
Ah be.
Niye dönüyorlar ya?
Adam hani bomba kurdu ya.
Hayır. Skor oldu.
Gördün mü karşında? O ne le?
Lan oğlum
Vitória do Zula.
Allah'ım bir de şey cesaret yapıyor ya. Embesil.
Abi biraz bir harbiden ciddiye alsanıza.
Haydi haydi ciddi ciddi.
Hadi abi.
basmayın onlar gelsin ya.
Basma baba ya.
Şey kapalı yine geçti. Kapalı geçti baya baya. Bizim base.
Otopark gelemez zaten.
Abi kapalı çok kalabalık.
Bir mefta. <laughs>
Odaya giriş yapıldı.
Bak açık var, açık. Ay kapalı var.
Yatın lan aşağı.
Maçtayız bir dakika.
Kapalı. Kapalı bizim base. Helal çok iyisiniz be.
Safir Safir üstte.
O ne le?
Vitória do
Ne
Ölmüyor adam ya.
Black.
yapıyorsunuz oğlum?
Diğer odaya geçildi.
Adam sövdü ama.
Bir tane sıktım.
Abi var ya bir arkalamışım üçünü. Deli oldular deli.
Bir otopark gelse
Abi oto oynamıyorlar ya belli.
Kapalı kapalı helal helal.
hiç sorma ya. Hiç film olmadı ya. Bassalar çok satardık.
Açık yok.
Helal.
Abi tamam yatın da şeyi alalım bir.
Açık hala yok. Emre'nin kaçışa bak.
Ona uğradığını. Biri açığa bakıyor, biri kapalıya bakıyor, biri de küçük eve bakıyor.
Yapma ya. Gösterme.
Bunlar hayatta çıkmaz.
Abi vermeyelim vermeyelim eli vermeyelim.
Çıkmaz abi, yapmışlar onları.
Abi eli vermeyin ya gözünüzü seveyim.
Safir.
Mehmet abi dikkat et ha otoparka.
Ya o aç kapalı geldi abi, vallahi ne yapıyorsunuz?
Kapalı.
Kapalı girdi.
Dur dur.
Emirhan Emirhan Emirhan.
Kapalı solda solda.
Abi arkamdan da geldi ya.
Atladı lan, solunda lan, solunda atladı.
Ota kuruyor ota.
Abi yapmayın ya, yapmayın ya.
Abi yapma ya.
Vitória do Zula.
Şunu açılmayın, gitmeyin üstüne.
Niye basıyorsunuz ki boş boş gidip gidip ölüyorsunuz?
Abi hadi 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 hadi.
Ya aldık aldık bu maçı, uzamaz bu maç.
Yatmayı bilmiyorsunuz mu?
Bitirin.
Yat basma ya. Basma anasını satayım. Ne basıyorsun ki?
Açık bakan.
Abi kapalı çok oynuyorlar ha dikkat edin.
Bunlar yatacak.
Yatıyorlar zaten ki.
Abi yatıyorlar ama yattıktan sonra iyi çıkıyorlar ha ona göre.
Basma hiç basma.
Neyle? Şey bakan var değil mi kapalı?
Ben.
Ölmeyen ben de hani. Açıktan.
Kapalı.
Kapalı boş şu anda abi.
Adam geçti geçti.
O şu anlık boş.
Adam geliyor.
Abi açık kapalı ortaya kim bakıyordu?
Açık geliyor abi. Abi açık geliyor.
Abi kapalı iki kişi var ya. Bizim base geçti, bizim base.
Kapalı ikisi de ölü.
Açık geldi.
Açık açık açık. Açık geldi. Orta girdi, orta girdi, orta girdi. Açık orta girdi.
Öl öl öl.
Ben sana ne diyorum açık geliyor.
Helal.
Abi şeyde pastada.
Pasta.
Ananı avradım.
Ya bundan açılma şekline tüküreceğim şimdi ha.
Hadi abi.
Tam neyse oynasın, durun bakalım.
Abi bıçak atsanıza.
Gülüm.
Bomba plantada.
Şimdi bıçak zaman değil. Sessiz. Bir dakika.
Abi uzamasın hadi.
Nerede yatıyor Allah?
Kapalı da yatıyor.
Yapma be. Ah lan.
Şerefsiz ya. Baş boş gittiğiniz öldüğünüz maç uzadı bak. Al işte.
Vitória do Zula.
Berabere mi bitecek?
Hayır uzadı.
Hayır, uzayacak.
Şimdi yeniliriz biz bir de bunları görürsünüz.
Abi yapmayın lütfen ya.
Oğlum daha bitireden yok.
Oğlum bastınız boş boş.
Ya oğlum var ya ayar oldum ya hadi.
Kapalı orta geliyor.
Kapalı geliyor üst kapıdan geçti ha. Ekledi.
Ya açık var abi. Bakın şu artık açığa. Gir. Alt alt
Abi
Öldü öldü öldü.
alt alt.
altında klavye sağında.
Helal.
Helal.
Bir dakika.
Helal abi kurun abi kur abi sakın atmayın abi hadi kurun.
Otopark var.
Risk atma.
Şey Mert oto Mert oto Mert.
Açılma. Açılma.
Oto açık.
Açık.
Çıktı.
Hadi abi kurun abi.
Yapalım.
Bombayı da açık.
Koru.
Siz de haber. Göstermeyin.
Hadi abi vermek yok bunlara.
Bomba plantada.
Kapalı kapalı kapalı.
Ya senin ben öldürürüm.
Helal.
Helal lan sana.
Bekle. Ya kardeşim bu kadar yatmanın mantığı ne ya?
Odaya giriş yapıldı.
Helal.
Helal.
Bu kadar.
Vitória do Gládio.
Hadi ben iki el daha. Hadi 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 hadi. Safir Safir Safir. Safir 2 Safir 2 Safir 2. Safir 2 bak çıkma şu Safir'e. Safir 2.
Sen ananı avradı.
Oğlum.
Oh!
Şimdi C5 zamanı mı ya? Bizim base.
Kullanıcı düştü.
Abi pasta çıkar mısın bunlara?
Yani ne saçmalıyor bir gerizekalı ya.
Bekle.
Bende bomba var. Helal.
Adamsın.
Helal, hadi gelin oynayalım.
Açık orta.
Alt alt alt, Safir altı, Safir altı. Helal, öldü.
Helal.
Çok güzel.
Kur abi. Bombam var ona göre.
Benim de var.
Bomba plantada.
Oğlum. Helal.
Ne yapayım geri zekalı.
Vitória do Gládio.
Ana bacık atıyor gerizekalı.
Baktım maç gidiyor tabi.
Kapalı orta geliyor.
Ya açık, o kapalı geldi, kapalı. Helal. Hadi beyler, böyle bizde.
Kuruldum. Gel.
<laughs> Emre ne yapıyor?
Gel oğlum, ayar oldum size, gel.
<laughs> Kuruldum gel. Açık açık.
Odaya giriş yapıldı.
Açık bizim base tarafı. Kendi base tarafı.
Puan versin diye kuruyorum.
Adamsınız.
Diğer odaya geçildi.
Helal.
Vitória do Gládio.
Son el. Son el. Son el. Son el hadi.
Abi bunları CTRL'e basmıyoruz mu? Yasak mı?
Basmıyorum ben valla.
Vallahi ben var ya her yere soktum.
Basalım abi.
Pastayı
Ailevi değer. <laughs> Aile ve diğer kanıtları için gerizekalılar basabilirsiniz.
Düğün salonu direkt kalmadı göstere göstere.
Direkt kalmadı.
Abi kapalı kalabalık.
Ya bunlar otopark gelmiyor. Ben otopark gitmiyorum bari. Bir alamadım.
Kapalı var. Kapalı var.
Kapalı geri gitti abi, tamam.
Helal sana.
Kendi base 2. Kapalı. Kapalı var. Kapalı kendi base var.
Bu ne ya?
<laughs> Yanlış
Hemen
Ya oğlum gel.
bastım ha.
hemen solda hemen.
Ananı. Kaç lan, korktum.
Abi kendi base'i. Oğlum elinizi yerim size lan.
Aha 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 aha.
Vitória do Gládio.
Aha aha aha.
Veririm böyle elinize amına.
<laughs> Adam ne sevdi.
Vitória!
Evet değerli arkadaşlar, hepinize iyi seyirler dilerim.
Şimdi lan 29.
Hepiniz hoşça kalın. Yani her şeye evetiz ama aile ve diğerleri küfüre hayırız. O yüzden CTRL'mizi yaptık.
Abi ayar oldum ya. Öyle bir şey yok ya.
Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.